Merhabalar, bugün yine ilginç bir kaynak üzerinden derinlemesine bir sohbete dalıyoruz. Elimizdeki materyal, e, yapay zekanın küresel ekonomi ve toplum üzerindeki hani potansiyel olarak sarsıcı etkilerini inceliyor. Özellikle Geoffrey Hinton gibi isimlerin endişelerini de yansıtan bir YouTube transkripti bu. Ve gerçekten de kaynağınız, nasıl desem, biraz da endişe verici bir tablo çiziyor. Yani yapay zekanın iş gücü piyasasını alt üst etme potansiyeli. Ha, bu yeni bir fikir değil belki ama e, bu analiz konuyu çok daha ileri taşıyor gibi. Sadece iş kaybı değil, değil mi? Yani toplumsal yapının temelleri, birey olarak anlam arayışımız, hatta insan olmak ne demek, bütün bunları sorgulatan bir dönüşümden bahsediyor. Bizim buradaki amacımız da bu yoğun materyalin içindeki en e, kritik noktaları sizin için biraz daha netleştirmek. Yani yapay zekayı geçmişteki büyük değişimlerden, işte sanayi devrimiydi, dijitalleşmeydi, bunlardan ayıran şey ne tam olarak? Ve bu farkların e, bireyler için, toplumlar, ekonomi için somut sonuçları ne olabilir? Belki ilk bakışta gözden kaçan bağlantıları, olası senaryoları birlikte açığa çıkaracağız. Yani o meşhur sorumuz. Peki tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor?
Kesinlikle. Kaynağın da altını çizdiği en temel nokta belki de bu. Yani karşımızdaki durum sadece yeni bir teknolojiyle ilgili bir şey değil. Bu e, yüzyıllardır üzerine kurulu olduğumuz ekonomik, sosyal varsayımların hani geçerliliğini yitirebileceği köklü bir değişim ihtimali. Özellikle de iş ile geçim arasındaki o temel bağ, yani çalışarak hayatını kazanma denklemi. İşte bu ne kadar kırılgan hale gelebilir? Bu konu çok merkezi bir endişe. Bu bağ koparsa ne olur? Bildiğimiz dünya biter mi? İşte kaynak bizi tam da bu soruyu sormaya itiyor aslında.
Kaynakta geçmişteki teknolojik dönüşümlere de değiniliyor, değil mi? İşte e, traktörler tarım işçilerini yerinden etti, bilgisayarlar ofis çalışanlarını. Bu tip örnekler var ama hemen ardından da yapay zekanın bu sefer farklı olduğu söyleniyor. Israrla. Nedir bu farkın özü? Neden bu seferki başka?
Şey, temel ayrım yapay zekanın etki alanı. Yani önceki devrimler genellikle insanın fiziksel gücünü artıran ya da tekrarlayan hani mekanik görevleri otomatikleştiren araçlar sundu. Traktörler kas gücüydü, hesap makineleri, ilk bilgisayarlar falan rutin zihinsel işlemleri hızlandırdı belki ama ama yapay zeka kaynağın da vurguladığı gibi doğrudan insanın bilişsel yeteneklerinin alanına giriyor. Yani dil anlama, üretme, mantık yürütme, karmaşık problem çözme, strateji geliştirme, hatta sanatsal yaratıcılık gibi hani şimdiye dek hep insana özgü dediğimiz yetenekler. Bunları taklit edebiliyor, bazen aşabiliyor da.
Yani mesele sadece kas gücü veya rutin işler değil de E, bizzat düşünme yetimiz, karar verme yetimiz mi tehdit altında?
Tam olarak bu. Yani geçmişte makinalar kaslarımızı tamamlardı, basit hesaplamaları yapardı. Ama yapay zeka direkt zihinsel yeteneklerimize rakip olma potansiyeli taşıyor. Kaynak şunu soruyor. Bir yapay zeka deneyimli bir doktor kadar iyi teşhis koyabiliyorsa, bir avukat kadar iyi özet çıkarabiliyorsa, bir mühendis kadar iyi tasarım yapıyorsa veya bir yazar kadar akıcı metin üretebiliyorsa, insanın o katma değeri nerede kalacak? Bu durum, insanın iş dünyasındaki rolünü, değerini temelden sorgulatıyor bize.
Bu gerçekten de hani o eski işçiler yerine makinalar tartışmasından çok daha derin bir soruya işaret ediyor. O zamanlar hep şey denirdi, insanlar başka iş bulur, daha nitelikli işler yapar. Ama eğer yapay zeka o nitelikli işleri de yapabiliyorsa, o zaman insanlar ne iş yapacak sorusu çok daha, nasıl desem, rahatsız edici oluyor. Kaynak bu konuda karamsar mı biraz?
Yani kesin bir kehanette bulunmuyor ama bu sorunun geçmiştekinden çok daha zorlayıcı olduğunu, kolay cevapları olmadığını vurguluyor. Geçmişte evet yeni teknolojiler yeni sektörler yarattı, yeni işler açtı. Ama yapay zeka bilişsel yetenekleri de otomatikleştirdiğinde bu sefer aynı telafi mekanizması işler mi? İşte bu konuda ciddi şüpheler var.
Bu farklılığın bir diğer boyutu da kaynakta altı çizilen e, hız ve ölçek meselesi. Hani önceki değişimler on yıllar sürerdi, nesiller alırdı insanların adapte olması ama yapay zekanın yayılımı çok daha hızlı olacak deniyor. Adaptasyon için zamanımız olmayabilir mi yani?
Evet, burası işin belki de en kritik, en endişe verici taraflarından biri. İşte o üstel hız dediğimiz şey burada devreye giriyor. Yapay zeka sistemlerinin öğrenme, gelişme, yayılma hızı. Bu, bizim toplumlarımızın, kurumlarımızın, bireylerimizin değişimlere uyum sağlama hızını kat kat aşıyor. Kaynak bunu şöyle somutlaştırıyor. Eskiden bir fabrikanın otomasyonu yıllar alırdı. Bugün geliştirilen bir yapay zeka yazılımı düşünün, İnternetle bir gecede dünyaya yayılabilir. Milyonlarca insanın iş yapış şeklini değiştirebilir, binlerce iş rolünü anında etkileyebilir.
Yani bir kez geliştirildikten sonra kopyalanması neredeyse bedava olan bir teknolojiden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bir model eğitildiği zaman o yetenek neredeyse sıfır maliyetle sonsuz sayıda kopyalanıp dağıtılabiliyor. Kaynak bunu hani yorulmayan, maaş istemeyen, mola almayan, hastalanmayan ve teorik olarak aynı anda her yerde olabilen bir çalışan icat etmek gibi tanımlıyor. Bu, daha önceki hiçbir teknoloji ile kıyaslanamaz bir ölçeklenme potansiyeli demek. Tek bir sektörü değil, ekonominin neredeyse her köşesini, bilgi işçiliği, yaratıcı endüstriler, hizmet sektörü, yönetim, her yeri aynı anda etkileyebilecek bir dalga bu.
İnsanların, kurumların bu hıza ayak uydurması, düzenlemeleri yapması, yeni beceriler kazanması için gereken o zaman aralığı tehlikeli bir şekilde daralıyor.
Bu hız ve ölçek insanın uyum kapasitesini zorlamanın ötesinde belki de aşıyor. Bu durum bizi kaynağın belki de en temel ve sarsıcı iddiasına getiriyor. Yüzyıllardır ekonomimizin temelini oluşturan o basit denklem, yani çalışırsın, para kazanırsın, hayatını sürdürürsün döngüsü, bunun çökebileceği ihtimali. Bu kulağa çok radikal geliyor açıkçası.
Radikal ama eee, kaynağın argümanlarına bakınca kaçınılmaz bir soru aslında. Bu emek geçim bağlantısı, yani insanların zamanını, becerisini satarak gelir elde etmesi ve bununla yaşaması, sanayi devriminden beri modern toplumun temeli bu. Fakat kaynak şunu soruyor, eğer yapay zeka insanların yaptığı işlerin büyük bir kısmını daha iyi, daha hızlı, daha ucuza yapabilir hale gelirse, milyonlarca insan çalışmak istese bile toplumun onların emeğine ekonomik olarak ihtiyacı kalmazsa ne olur? Bu devasa bir soru işareti.
Yani sorun sadece işsizlik oranlarının artması değil, emeğin kendisinin ekonomik bir değer taşıyıp taşımayacağı meselesi mi aslında?
Tam olarak bu. Kaynak bu ölçekte bir potansiyel işlevsizleşme senaryosu için tarihte bir benzerimiz, bir emsalimiz olmadığını vurguluyor. Geçmişteki krizler, teknolojik işsizlik dalgaları genelde belirli sektörleri, belirli beceri gruplarını etkilerdi. Ama yapay zekanın potansiyel etkisi çok daha geniş, çok daha temel ve mesele sadece gelir kaybı da değil. İş dediğimiz şey aynı zamanda kimliğimiz, sosyal statümüz, topluma aidiyet duygumuz, bunun önemli bir parçası. Bu bağ koparsa sadece ekonomik değil, çok derin psikolojik ve sosyal sonuçları olabilir.
Kaynaktaki bir başka çarpıcı fikir de yapay zekanın sadece görevleri değil, bizzat uzmanlığı, yeteneği klonlayabilmesi ya da meta haline getirebilmesi. Yetenek kıtlığının ortadan kalkması gibi bir şeyden bahsediliyor. Bu tam olarak ne demek oluyor? Sonuçları ne olabilir?
Besteci veya usta bir çevirmen olması, bunlar yıllar süren adanmışlık, eğitim, pratik gerektirir. Bu uzmanlık o kişiye özgüdür ve bu yüzden değerlidir. Çünkü nadirdir, kıttır. Kaynak diyor ki, yapay zeka bu dinamiği temelden değiştiriyor. Bir yapay zeka sistemi belli bir alanda, mesela radyoloji görüntülerini yorumlama veya karmaşık kod yazma diyelim eğitildiğinde ve insanüstü bir performansa ulaştığında. İşte bu uzmanlık anında milyonlarca kopyaya çoğaltılabilir ve dünyanın her yerine dağıtılabilir.
Yani bir uzmanın yıllarca biriktirdiği bilgi ve deneyim bir anda herkesin erişebileceği bir ürüne dönüşüyor, öyle mi?
Yani kaynak bunu uzmanlığın kendisinin metalaşması olarak tanımlıyor. Yani zaman, coğrafya, yorgunluk gibi kısıtlamalar olmadan uzmanlık hizmeti teorik olarak sonsuz miktarda ve çok düşük maliyetle sunulabilir hale geliyor.
Peki bu durum, değeri büyük ölçüde kıtlık üzerine kurulu olan birçok profesyonel alan için ne anlama gelir? Eğer bir beceri artık nadir değilse, sonsuz sayıda üretilebiliyorsa, piyasa değeri nasıl belirlenir? Kaynak, bu durumun uzmanlık gerektiren işlerin ücretlerini ve statüsünü dramatik bir şekilde aşağı çekebileceğini, hatta bazı alanlarda sıfırlayabileceğini öne sürüyor.
Bu inanılmaz bir paradoks yaratıyor ama bir tarafta bilgiye, uzmanlığa erişim sanki demokratikleşiyor gibi duruyor, herkes ulaşabiliyor. Diğer tarafta ise bu bolluk o uzmanlıktan geçimini sağlayan insanların ekonomik temelini dinamitliyor. Kaynak bunun hani gıda veya enerji bolluğu gibi her zaman iyi karşılanan bir bolluk olmadığını söylüyor, değil mi? Çünkü mevcut ekonomik modelimizi tehdit ediyor.
Kesinlikle. Yani değerli iş yapma kapasitesi teorik olarak sınırsızlaşırken bu işten geçimini sağlayacak insan sayısı azalabilir. Mesele sadece makinelerin daha verimli olması değil, aynı zamanda çoğalabilmeleri. Her ek insan çalışanın eğitimi var, maaşı var, sosyal hakları, motivasyonu, bir sürü maliyet ve karmaşıklık. Ama her ek yapay zeka sistemi neredeyse sadece bir yazılım kopyası demek. Bu durum, yetenek kıtlığı üzerine kurulu mevcut ekonomik ve sosyal hiyerarşilerimizin gelecekte nasıl işleyeceğine dair çok temel sorular ortaya atıyor. Uzmanlığın değeri ne olacak? İnsanlar hangi becerilere yatırım yapmalı? Zor sorular.
Bu ekonomik sarsıntıların ötesinde kaynak işsizliğin veya işte bu işlevsizleşmenin sadece cüzdanımızı değil ruhumuzu da etkileyebileceğini söylüyor. Sosyal kimlik ve anlam krizi boyutuna dikkat çekiyor. Bu konuyu biraz daha açabilir miyiz? İnsanlar işlerini kaybedince sadece gelirlerini mi kaybediyorlar?
Kaynak bunun çok daha derin bir kayıp olduğunu savunuyor. Yani modern toplumlarda ne iş yapıyorsun sorusu, kim olduğumuzu tanımlayan en temel sorulardan biri haline gelmiş durumda, değil mi? İşimiz sadece para kazandığımız bir aktivite değil. Aynı zamanda sosyal statümüzü belirliyor, günlük rutinimize bir yapı veriyor, bize bir amaç, bir başarma hissi veriyor. Ve belki de en önemlisi topluma bir katkıda bulunduğumuz duygusunu pekiştiriyor.
Yani iş bir nevi sosyal bir tutkal gibi. İnsanları birbirine bağlayan, ortak hedefler etrafında birleştiren bir unsur.
Aynen öyle. İşyerleri, mahalleler, hatta hobiler etrafında oluşan topluluklar. Genellikle ortak çabalar, paylaşılan deneyimler, kolektif başarılar üzerine kurulur. Kaynak şu endişeyi dile getiriyor. Eğer makinalar insanların yaptığı işlerin çoğunu devralırsa, milyonlarca insan sadece işsiz kalmaz, aynı zamanda kendilerini gereksiz hissetmeye başlayabilirler. Yani toplumun onlara ihtiyacı olmadığı, yapacak anlamlı bir katkıları kalmadığı düşüncesi yaygınlaşabilir.
Bu gereksizlik hissi yoksulluktan bile daha yıkıcı olabilir mi peki?
Kaynak tam olarak bunu öne sürüyor.
Yoksullukla mücadele edilebilir, belki, sosyal destek sistemleri kurulabilir ama yaygın bir anlamsızlık ve gereksizlik hissi bu toplumsal dokuyu çok daha derinden sarsabilir, sosyal huzursuzluğa, umutsuzluğa, hatta radikalleşmeye yol açabilir. İnsanların doğasında bir amaca hizmet etme, bir bütünün değerli bir parçası olma, katkıda bulunma arzusu var. Eğer ekonomik sistem artık bu temel insani ihtiyacı karşılayamaz hale gelirse, ortaya çıkacak boşluğu ne doldurabilir? İşte kaynak, teknolojik ilerlemenin ironik bir şekilde insanları geride bırakabileceği uyarısını yapıyor. Onları sadece ekonomik olarak değil, varoluşsal olarak da bir boşluğa itebilir.
Bu bizi kaynağın işaret ettiği o ilerlemenin paradoksuna getiriyor. Bir yanda yapay zeka bizi sıkıcı, tehlikeli işlerden kurtarma vaadi sunuyor. Daha fazla boş zaman, daha fazla yaratıcılık, refah. Diğer yandaysa sizin de anlattığınız gibi kitlesel işsizlik, artan eşitsizlik, toplumsal dışlanma riski var. Kaynak bu ikilemi nasıl değerlendiriyor? Hangi taraf daha ağır basacak gibi?
Kaynak, sonucun kaçınılmaz olmadığını söylüyor ama mevcut eğilimlerin endişe verici olduğunu belirtiyor. Kritik soru şu, yapay zekanın yarattığı o muazzam verimlilik artışı ve potansiyel zenginlik nasıl dağıtılacak? Eğer bu faydalar teknolojiyi geliştiren ve kontrol eden küçük bir elit grubun elinde yoğunlaşırsa, ki tarihsel olarak yeni teknolojilerde böyle bir eğilim olmuştur, o zaman sonuç geniş kitleler için özgürleşme değil, tam tersine daha derin bir dışlanma olabilir.
Yani teknoloji teorik olarak herkese yetecek kadar üretebilirken, pratikte bu zenginliğe erişim daha da kısıtlanabilir mi?
Kaynak bu riske kuvvetle işaret ediyor. Güç ve servet yeni teknolojilerin kontrolü etrafında birikme eğilimindedir. Eğer yapay zeka sistemlerinin, bu sistemleri eğiten verilerin ürettikleri değerin mülkiyeti dar bir çevrede kalırsa, toplumun geri kalanı bu teknolojik devrimin nimetlerinden mahrum kalabilir. Hatta işlerini kaybettikleri ve yeni ekonomide yer bulamadıkları için durumları daha da kötüleşebilir. Kaynak, yapay zekanın yarattığı bolluğun çoğunluk için sadece hani vitrinde görüp dokunamadığı, kapısı kilitli bir ziyafet sofrasına dönüşme tehlikesini vurguluyor. Amaç sadece daha fazla üretmek değil yani. Üretilen değeri, fırsatları adil ve kapsayıcı bir şekilde paylaşmanın yollarını bulmak olmalı.
Peki, madem mevcut emek geçim modeli çatırdıyor ve küçük yamalarla durumu kurtarmak pek mümkün görünmüyor, kaynak ne tür bir yeniden yapılanma öneriyor? Bu büyük dönüşüm karşısında ne yapmalıyız? O, peki tüm bunlar ne anlama geliyor sorusuna verilen yanıtlar neler?
Kaynak dediğim gibi kolay cevaplar sunmuyor ama temel bir zihniyet değişikliğinin şart olduğunu söylüyor.
İlk adım eski varsayımlarımızı sorgulamak. Yani gerçekten herkesin hayatını kazanmak için tam zamanlı çalışması gerekiyor mu? Gelecekte herkese yetecek kadar iş olacak mı? Bu varsayımların artık geçerli olmayabileceğini kabul ettiğimiz noktada işte o zaman sistemi temelden yeniden düşünmeye başlayabiliriz.
Bu yeniden düşünme neleri içeriyor peki? Sadece ekonomiyi mi yoksa daha fazlasını mı?
Hem ekonomiyi hem de sosyal yapıyı ve değerleri içeriyor. Ekonomik olarak servet ve gelir dağılımını yeniden düşünmek bir zorunluluk haline geliyor. Kaynak, bu noktada radikal gibi görünen ama belki de kaçınılmaz olacak fikirleri gündeme getiriyor. Mesela geçimi emekten ayırma fikri. Yani insanların temel ihtiyaçlarını barınma, gıda, sağlık karşılayacak bir gelirin çalışma durumundan bağımsız olarak güvence altına alınması. Evrensel temel gelir gibi modeller, U B I, bu bağlamda tartışılıyor. Bu artık sadece bir sosyal adalet talebi değil, yapay zeka çağında sistemin çökmesini önlemek için bir gereklilik olarak bile görülebilir.
Peki ya anlam krizi? İnsanlar çalışmayacaksa anlamı nerede bulacaklar?
İşte bu da yeniden yapılanmanın diğer kritik ayağı. Kaynak, katkıyı ve değeri sadece ücretli işte tanımlayan anlayışımızı değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. İnsanların topluma katkıda bulunma biçimleri çeşitlendirilmeli ve bu katkılar ücretli olmasa bile değer görmeli. Gönüllülük, sanat, bilimsel merak, topluluk oluşturma, bakım emeği, çocuk, yaşlı, hasta bakımı, çevreyi koruma. Bunlar yeni anlam ve amaç kaynakları olabilir. Eğitim sistemimizi de buna göre yeniden tasarlamamız gerekebilir belki. Sadece iş piyasasına eleman yetiştirmek yerine yaratıcılığı, eleştirel düşünmeyi, duygusal zekayı, işbirliğini, uyum sağlama yeteneğini ve yaşam boyu öğrenmeyi teşvik eden bir anlayışa geçmeliyiz. Kısacası kaynak bizi sadece ekonomiyi değil, aynı zamanda iyi bir hayatın ne anlama geldiğini ve toplumsal değerlerimizi de yeniden tanımlamaya çağırıyor. Bu muazzam bir meydan okuma ama belki de kaçınılmaz.
Ve tüm bu tartışmanın üzerine kaynak son bir vurgu yapıyor. Yine o baş döndürücü hız meselesi. Teknolojinin ilerleme hızıyla bizim, yani bireylerin, kurumların, toplumların bu değişime uyum sağlama hızımız arasındaki o tehlikeli uyumsuzluk. Sanki bir yarış var ve biz geride kalıyoruz gibi.
Bu, belki de tüm bu senaryoların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini belirleyecek en kritik faktör ve en büyük endişe kaynağı, evet. Toplumsal yapılarımız, demokratik süreçlerimiz, yasalarımız, eğitim sistemlerimiz, endüstri standartlarımız, hatta kültürel normlarımız, bunlar doğaları gereği yavaş hareket ederler. Tartışma, uzlaşma, planlama, uygulama, bunlar zaman alır. Ama yapay zeka özellikle son gelişmelerle birlikte İnsan zaman ölçeğinde değil, çok daha hızlı, neredeyse üstel bir ivmeyle ilerliyor.
Yani biz bir konuda yasa çıkarmaya çalışırken teknoloji o konuyu çoktan aşmış, bambaşka bir noktaya gelmiş olabilir. Öyle mi?
Kaynak tam olarak bu riske işaret ediyor. Bir politika tasarlanıp, tartışılıp yasalaşana kadar altta yatan teknoloji o kadar değişmiş olabilir ki, o politika daha yürürlüğe girmeden etkisiz veya anlamsız hale gelebilir. Kurallarımız daha mürekkebi kurumadan eskiyebilir. Bu durum yönetişim açısından muazzam bir zorluk yaratıyor. Asıl risk, yapay zekanın bilinç kazanıp bize düşman olması değil belki, bu daha spekülatif bir konu, bizim bu güçlü teknolojiyi yönetme, yönlendirme ve sonuçlarına adapte olma konusunda yetersiz kalmamız olabilir.
Öyleyse tehlike, teknolojinin kendisinden çok bizim ona ayak uyduramama ihtimalimiz mi? Kurumlarımız, düşünce yapılarımız bu hıza yetişemezse ne olur?
Kaynak, en büyük tehlikenin bu adaptasyon uçurumu olduğunu ima ediyor. Kurumlarımız bu baş döndürücü değişime zamanında ve etkili yanıtlar üretebilecek mi? Yoksa teknoloji biz daha ne olduğunu tam olarak anlamadan ve toplumsal sonuçlarını yönetmeye hazır olmadan dünyayı geri dönülmez bir şekilde yeniden şekillendirirken biz sadece olayların arkasından mı sürükleneceğiz? Bu gerçekten de önümüzdeki yılların en temel meydan okumalarından biri olacak gibi duruyor.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda kaynağın bize bıraktığı mesaj oldukça net ve gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken türden. Şu anda karşı karşıya olduğumuz seçimler, alacağımız kararlar, bunlar sadece bir sonraki teknolojik adımı değil, insanlığın gelecekteki rotasını, hatta belki de tanımını şekillendirecek. Yapay zeka potansiyel olarak her şeyi değiştirme gücüne sahip. Asıl soru şu: biz bu kaçınılmaz ve köklü değişime bilgelikle, öngörüyle, adaletle ve belki de en önemlisi şefkatle mi yanıt vereceğiz, yoksa kontrolü kaybedip geleceğin akışına mı teslim olacağız?
E, Son bir düşünce noktası olarak şunu bırakalım. Kaynak ilerlemeyi ve refahı sadece ekonomik büyüme, G S H R rakamları veya teknolojik yeteneklerle değil, aynı zamanda o teknolojinin mümkün kıldığı veya tehdit ettiği insan yaşamlarının kalitesiyle ölçmemiz gerektiğini güçlü bir şekilde ima ediyor. Peki, eğer makinalar işlerin büyük bir kısmını devralırsa, insan yaşamının kalitesi sizin için ne ifade edecek? Bu kaliteyi sadece bireysel çabalarla değil, kolektif olarak nasıl bir toplumsal yapı, nasıl bir değerler sistemi ve nasıl bir yönetim anlayışıyla güvence altına alabiliriz? İşte bu hepimizin üzerine kafa yorması gereken belki de en temel soru.